Yemekevi nokta T V'den herkese merhaba. Ben Polat Rönesans İstanbul Otel pastacılarından Ergin Erboç. Sizler için bugün, bugün Ramazan ayına özel, Ramazan ayının vazgeçilmez tatlılarından güllaçı yapacağım. Şimdi de e, malzemelerimizi sayıyorum. Gerekli olan malzemelerimiz gü-, e, güllaç yaprağı. Bunlar e, fabrika ürünü olduğu için hazır şekilde geliyor. Bunları e, süpermarketlerde rahatlıkla bulabilirsiniz. E, onun yanında süt, gül suyu, kavrulmuş ceviz, toz fıstık, şeker ve dekor için, e, şimdi mevsimi olmadığı için normalde nar taneleri kullanıyoruz. Onun yerine şey, e, çilek kullanacağız. İlk önce sütümüzü koyuyoruz. Süt bir kiloya iki yüz elli, e, yüz yirmi beş gram toz şekerimiz giriyor. Evet, şekerimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz bunu. Evet, sütümüz kaynadı. Kaynayan sütümüzü alıyoruz. Kabımızın içerisine az miktarda boşaltıyoruz. Güllaç yaprağımızı sütün içine batırıyoruz ve yumuşasın, yumuşamasını bekliyoruz. Güllaç yaprağının sütü emmesi, yani yumuşaması gerekiyor. Belli bir kıvama gelmesi gerekiyor. Güllaç yaprağımızı kabımızın altına seriyoruz. Şimdi güllacımızın ortasına daha önceden kavurduğumuz cevizi serpiyoruz. Ceviz yerine e, fıstık olabilir, fındık olabilir, kavrulmuş fındık. Bunun üstünü tekrar güllaç yapraklarıyla kapatıyoruz. En son sütümüzü de ilave ettikten sonra güllaçımız hazır bir vaziyette. E, güllaçımızı dolaba e, attıktan bir yarım saat sonra servis edebiliriz. E, bunu e, şimdi servis edeceğiz. Şimdi e, güllaçımıza dekor süsleme yapacağız. Ben süsleme için toz fıstıkla e, çileği tercih ettim. Evet, güllacımız hazır. Yemekevi nokta T V için hazırladığımız güllaç hazırdır. Afiyet olsun.